Merhaba. Bugün size İzoly 27 inç Curved monitörün tanıtımını yapıyoruz. Monitör 200 Hz VA panele sahip. Monitörde 1500R Curved ekran bulunmakta. G-Sync ve FreeSync teknolojilerine sahiptir. Full HD 1ms monitörümüzde HDMI ve DisplayPort girişleri bulunmaktadır. Ekstra olarak monitörde hoparlör de bulunmaktadır. Şimdi kurulum kısmına geçiyoruz. Kutudan çıkardığımızda 2 adet bir V ayak bir de düz ayağımız bulunmaktadır. Kullanım kitapçığı bulunmaktadır. Bir adet DisplayPort kablomuz bulunmaktadır. Bir adet güç adaptörü bulunmaktadır. Evet, düz ayağımızı aldığımızda altında bir adet vida var. Öncelikle bunu söküyoruz. Daha sonra V ayağımızı yuvasına oturacak şekilde taktıktan sonra vidayı yıldız tornavida ile sıkıyoruz. Evet, şu anda V ayak kurulumu tamam. Stand kısmı tamam. Monitörün ayağı geçmeli bir yapıya sahiptir. İki tırnak monitörün üst kısmına gelecek şekilde oturtuyoruz. Daha sonra monitörümüzün kurulumu bitmiştir. Bağlantı kablolarını taktıktan sonra kullanabiliriz.